Hanım. Ne gönülden ne de Miran'dan haber var. Ne olacak böyle? Ben nasıl istiyorsam öyle olacak. Gönülü sağ salim bulup getireceğim. Ama önce Miran'ı bulacağım. Haddimi aşarsan beni affedin ama... ...Miran'ı bulsanız bile o kızdan vazgeçmeyecek. Baksanıza kınadan kaçıracak kadar gözü dönmüş. Bu gidişle 27 yıldır kurduğunuz tüm planlar Mira'nın sevdası yüzünden alt üst olacak. Neden geldik buraya? Burası neresi biliyor musun? Bilirim. Balıklı göl. Burası İbrahim makamı. Bir kez geldim buraya. İlkinde çok küçüktüm. Hayal miyel hatırlıyorum. Babaannem var. Esma ana var. Anam yanımızda. Öyle eğilmiş balıkları seyrediyor. Kesik kesik her şey. Sonra annem ağlıyor. Dua ediyor gidiyorum annemin yanına. Niye ağlıyorsun diyorum. Burası İbrahim makam mı diyor. Allah diyor burada bütün duaları kabul eder. İkinci kez ne zaman geldin? İkincisinde on yaşındaydım. Evden kaçtım otobüse bindim geldim buraya. Niye? Dua etmek için. Annemin sözü öyle aklımda kalmış ki. içime kazmış sanki. Burası İbrahim makamı ya. Gelirsem acım geçer dedim. Allah burada bütün duaları kabul eder ya. Anamın dua ettiği yerde dua ettim. Geçti mi içinin acısı? Benim içimdeki acı... ...o boşluk hiç geçmedi Reyhan. Yemek yerken... ...gülerken, uyurken... ...her sabah uyanınca hep benimleydi. Sanki bir parçammış gibi. Allah sanki beni o acıyla yaratmış gibi. O acının geçtiği tek bir an var biliyor musun? Bu işte. Senin gözlerine bakınca. Hani daha nişanlıyken... ...bakıyordun ya bana. biliyordun ya. Diyordum ki Miran... ...sana bir tek anam böyle güzel baktı. Seni bir tek anam böyle güzel sevdi. Sen benim hayatımdaki güzelliktin. Acımın ilacı, soluk aldığım yerde. Annenin bakışlarını göre göre mi ettin bu Hayatından bu güzelliği öyle eksiktin ha? Bayan bilir misin ne kadar zordur? İnsanın aklıyla kalbi arasında sıkışması. Arafta kalması. Burası İbrahim peygamberin ateşe atıldığı yerdir. Kim ateşe düşse buraya gelir. Çünkü ateş burada sönmüştür. Su olmuştur. Benim içimdeki yangını söndürecek tek şey de sensin beyim. Bir gün yine öyle güzel bakarak. Oğlum, bu işin sonu hiç hayırlı olmayacak. Bu düşmanlık bitsin diye beklerken şimdi daha da alevlenmesinden korkuyorum. Korkma sen anacığım. Kimseye bir şey olmadan halledeceğiz bu işi. Azize Hanım durmayacağım. Alo. Buldunuz mu? Hemen konum at bana, hemen. Gönül'ü mü bulmuşlar? Yok ana. Miran'ı bulmuşlar, gidip hemen Aziz Ana'ya haber vereyim, gidelim Reyyan'ı alalım, getirelim kapansın bu mesele. Oğlum dur. Azize Hanım'a söyleme sen. Ne diyorsun sen ana? Bulduk diyorum Miran'ı. Reyyan'ı getiririz, vereceğiz, gönülü alacağız, bitecek bu mesele. Bu doları ne yapacağı hiç belli olmaz. İntikam yuvalarını dağıttı. Azize Hanım hala damarlarına basmaya devam ediyor anlaşmaya uyacaklarını nereden biliyorsun? Ya Reyyan'ı aldıklarında gönül geri vermezlerse... ...ya kızımızı kaçırdı diye Miran'ı öldürmeye kalkarlarsa... ...hem Miran yerini senin söylediğini öğrenirse seni asla affetmez. Olacakları iyi düşün. Söyleme. Ama Miran'a da ulaşamıyorum ki. Bu sefer sözümü dinle. Karışma. Düşmüş. Ama iyi geldi burası. <laughs> Yine de aksın. Bak uçurtma. Sever misin uçurtmayı? Severim. Yani bilmem hiç uçurmadım ki. Uçurmadım. hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.